Evet, şu beslenme hakkında eserini okumaya başlayalım. Beslenme ve beslenmenin suretleri hem tekildir hem de çoğuldur. Tekildir çünkü bir cinstendir. Büründüğü sureti ise rutubetin veya kurulun mukabilinde değişir. Bu besinlerin her birinin kendi sureti ve niceliği vardır. Bunlar muayyen amaçların gerçekleşmesi içindir. Şimdi burada muayyen amaçlar denilince bunların bir gayesi var, bir teleolojik bir fikir var burada. Niçin bunlar? Bir gayeye matuf, muayyen amaçlar. Peki bu üstü kapalı olarak geçiştirilen şeyi biraz daha yorumlamak gerekmez mi? Niçin canlıların yaşaması ve beslenmesi muayyen amaçlara matuf? Şimdi bu sırf hayatta kalma veya türün e, hayatiyetini sürdürmesi midir, yoksa onun ötesinde bazı e, gayeler mi vardır? Şimdi muayyen amaçların gerçekleşmesi içindir diyor. İkinci husus, besin eti arttırır, sıkılaştırır, bürür, büyütür. Besin bir dokunun benzerini üretir, benzemezini de. Vücudun her bir kısmında mevcut besin o muayyen kısmın hususiyetinin mukabilinde ve asli işlevinin özelliğindedir. Üçüncü husus, besin bir vücut işlevinin içerisine nüfuz eder ve buraya sirayet ettiğinde bu işleve hakim olur. Ancak buraya özümsenir ve onun işlevine katılır. Dördüncü husus, besin bu süreçte kendine mahsus niteliklerini yitirir. Bunun vasfının yitimi duruma göre bazen erkenden olur, bazen de gecikir. Besinin vücuda katıştığı veya vücuttan istihraç edildiği vaktin hangi vakit olduğuna göre bu vasıf yitimi vuku bulmaktadır. Şimdi geldik beşinci kısma. Hem besin hem de uzuv yahut doku Zamanla besinin dokuya girdiği ve nüfuz ede gelmeye başladığı vakitten itibaren geçen sürede zayıflar ve vasıflarını yitirir. Ki bu öz bir hayli müddettir kendisini vücudun dokularından her birini adeta dantela gibi örmektedir. Altıncı husus, besin içerisine girdiği dokuyla kendi suretinde beliren maddi bağları kurar. Eski sureti dönüşür ve irtibatlı olduğu dokuya indirgenir. Bazen öyle dönüşür ki eski sureti tamamıyla yiter. Yedinci husus, besinin hassası kemiğe ve kemiğin her bir unsuruna erişir. Hem kaslı olup da hem de sinirli dokuya erişir, veride erişir, atar damara erişir, kaslı dokuya erişir, gışa tabir edilen zarlara erişir, etli dokuya erişir, yağ bazlı dokuya erişir, kana erişir, balgami yahut flegmatik dokuya erişir, kemiğin ilikli kısmına erişir, beyine erişir, omurilik yahut eski tabirle nuhaya erişir, bağırsağa ve bağırsağın her bir kısmına erişir. Besin bunların yanı sıra vücudun ısısına dönüşerek bir başka suretinde zuhur eder, soluğuna ve rutubetine siner. Sekizinci husus. Besin öyle bir cevherdir ki mütemadiyen besleyendir. Beslemeye potansiyel olarak kafi ve kadir olan cevherdir. Beslemeye pek kısa bir sürede fiilen geçmek üzere olan cevherdir. <clears throat> Dokuzuncu husus. <clears throat> Vücudun her bir unsurunun başlangıcı ve sonu bir özdendir. Ve başlangıç ve son o bir özde birleşir. Şimdi onuncu babtan yirmi ikinci baba kadar olan orijinal metinde şöyleymiş. yirmi üçüncü babtan yirmi altıncı baba kadar olan orijinal metinde şöyleymiş. Şuradan devam edelim. onuncu babtan. Ve <clears throat> beslenmenin cüz'i tafsilatıyla ilgili şeylerin düzgün işlemesi mümkün olduğu gibi kusurlu işlemesi de mümkündür.
Eğer evvelce bahsettiğimiz işleyiş vuku bulmuş ise işleyiş düzgündür. Yok eğer bunun hilafına bir işleyiş vuku bulmuş ise işleyiş kusurludur. on birinci husus. Vücut sıvılarının rengi ve işlevi türlü türlüdür. Bunlar bünyeye zarar da verebilir yahut işlevlerine mani olabilir. Bünyenin işlevlerinin icra edilmesine yardım da edebilir. Bazen de bu sıvılar vücudun işlevlerini ifa etmesine ne yardım eden ne de mani olan bir nitelikte de olabilir. Vücuttaki ölçülerinin değişebilen niceliklerde olduğu, bazen fazla geldiği, bazen noksan kaldığı bilinmektedir. Bir vücut sıvısı ile bir diğerinin bazen münasebetinin mevcut olduğu, bazen de böylesi bir rabıtanın kurulmuş olmadığı bir halde vücutta bulundukları bilinir. on ikinci husus. Vücut sıvılarının vücut ile beraber ısınması ve soğuması vuku bulduğunda vücudun ifa ede geldiği bir işlevinin icra edilmesinin faydasına veya zararına tesir edebilir. on üçüncü husus. Vücudun işlevleri hakkında bunların türlü mahiyette olduğu söylenebilir. on dördüncü husus. Vücut suyukunun bünye ile etkileşimi hakkında şunlar söylenebilir. Suyuklar bünyenin bütününü veya bir kısmını etkileştikleri nesnenin içerisinden tesir ederek veya dışarısından tesir ederek bir anda veya uzayan müddetlerde muayyen bir amaca matuf olarak işleyerek etkileştikleri nesneyi aşındırır. Bizce anlık, arızi veya tesadüfen oluvermiş bir olgu olarak algılanan bu tesirin amaca matuf uzun müddetli işleyişinde tesadüfi olmayan bir hikmet vardır. Ancak bu amacın mahiyeti bilginlere kısmen malum, kısmen meçhuldür. Bundan bir kısmın bizce idrak edilmesi mümkündür, bir kısmının ise idrak edilmesi idrakımızın ötesinde bir şeydir. on beşinci husus. Tabiatın işleyişinin idrak edilmesinde tabiatın kendisi kafidir. Bu tam İyonyalıların e, bilim ve felsefe görüşü oluyor. on altıncı husus. Vücuda, vücudun haricinden yapılan tesirlerden bazısı şunlardır. Yara bandının yahut yakının tatbik edilmesi, vücudun sıvı yağ ile ovulması, merhemin sürülmesi, vücudun bütünüyle veya kısmen örtüsüzleştirilmesi, vücudun bütünüyle veya kısmen örtülmesi, bu işlemlerin icra edilmesiyle vücudun ısısının bütünüyle veya kısmen ayarlanması, ısının arttırılması veya azaltılması usulüyle vücudu büzen cisimlerin vücuda tatbik edilmesi, astriction, Vücuda tıbbi maksatla yara açılması, hardal yakısının tatbik edilmesi, vücudun yoğunluğu katı yağ ile ovulması. Vücuda vücudun dahilinden tesir edilmesi edimleri ise şöyle yorumlanabilir. Metnin yukarısında bahsettiğimiz şeylerden bazısı vücuda vücudun dahilinden tesir edilmesinde de faaldir. Buna ilaveten bize malum olmayan bir sebebin bünyede inkişaf etmesiyle vücudun bir kısmında veya bütününde şifacıl tesirler hasıl olabilir. Gerçi bu bütün vakalarda değil de bazı vakalarda olan bir haldir. on yedinci husus. Vücut ifrazatının vücudun uzuvlarıyla münasebeti hakkında şunları söyleyebiliriz. Bağırsaktan geçen gaita, idrar, ter, balgam, sümük, cinsi uzuv ifrazatları, basurdan geçenler, yumru, şiş, sil vesaire şeyler, cüzam, ur, habis ur, burun deliklerinden geçenler, akciğerden geçenler, anüsten geçenler, penisten geçenler. Bu ifrazatların vasıflarının bünyenin normal işleyişinin ahenginde olduğu durumlardan bahis olunabileceği gibi, gayri normal bir işleyişin numunesi veya belirtisi olarak da çıktıkları durumlardan bahis olunabilir. Bu nesnelerin kendine mahsus hususiyetleri çıktıkları bünyenin hususiyetlerinin mukabilindedir. Çıktıkları vaktin zamanın hususiyetlerinin mukabilindedir ve çıktıkları usulün tarzın mukabilindedir. Bu nesneler hem bir cevherdendir hem de ayrı cevherlerdendir. Bu nesnelerin hususiyetleri hem ayrı ayrıdır ya sui generis'tir, hem de hepsi müşterek özelliklidir. on sekizinci kısım. Vücut sıvılarının vücuttan tasfiye edilmesinin vücudun nispeten yukarısındaki uzuvlarından icra edildiği haller ve vücudun nispeten aşağısındaki uzuvlarından icra edildiği haller hakkında tasfiyenin makamının vücudun ne yukarısında ne de aşağısında durduğu haller hakkında. on dokuzuncu kısım. Besinin özümsenerek tasfiye edilmesinin mükemmelen icra olunduğu haller hakkında, besinin özümsenerek tasfiye edilmesinin noksan yahut kusurlu icra olunduğu haller hakkında, bu işleyişin hangi vasıfta vuku bula, bula geldiğinin şartların mukabilinde olduğu hususu hakkında. yirminci husus. Yaranın açılması, yanıktan mütevellit yaranın kabuk bağlaması, kanın, irinin, lenfanın ifrazı, leprozinin teşekkülü, cüzamın teşekkülü, derinin cildinin üzerinde ölmüş deriden mütevellit bir tabakanın <clears throat> teşekkül etmesi, kepek oluşumu, İskorbüt hastalığının semptomlarına benzeyen mantarsı zamkın teşekkül etmesi, vitiligo yahut beyaz cüzam yahut akderi teşekkülü, çil oluşumu gibi dönüşümler mütalaa olunduğunda bunların vücudun işleyişine bazı hallerde yaradığı, bazı hallerde ise vücudun mutat işleyişine mani olduğu bilinir. Bazı hallerde ise bunların mevcudiyeti vücudun işleyişine ne müsbet ne de menfi tesirde bulunur. yirminci husus. Besinin vücudu besleme işlevi yok, yok ise özü ne olursa olsun besin telakki olunmaz. Lakin özü besin olmayan bir nesne eğer ki vücudu besleme işlevini icra ediyor ise ya ifa ediyor ise besin telakki olunur. Bunlardan birinin ismi de cismi de besindir ama fiilen besin değildir. Halbuki ne ismi ne cismi besin öyle nesneler vardır ki fiilen besindir. yirmi ikinci Bab. Besinin vücuttaki deveranı şöyledir. Besinin vücudun dahilindeki deveranındaki güzergahı saça, tırnağa ve cildin en dışarlak tabakalarına değindir. Vücudun haricinden telakki olunan nüfuzundaki güzergahı ise cildin en dışarlak tabakasından en içerlek merkezi kısımlarına doğrudur. yirmi üçüncü kısım. Vücudun unsurlarının akışı ve teneffüs edişi bir ahenkte vuku bula gelen bir yaşayıştadır. Bu yaşayışın cüz'i unsurlarından her biri bir bütünü kura gelmektedir. Ve her bir kısmın kendi bünyesindeki cüz'i unsurları da o kısmın bütününü kura gelir. Ve bunların cümlesinin kıymetinin ve işlevinin bütünün yaşayışının ahenginin mukabilinde düşünülmesi mantıklıdır. yirmi dördüncü husus. Bünyenin en kadim ve en esaslı özünün mütemadiyen deveran ettiğini ve bu deveranın asli vaziyetinden vücudun en dışarlak kısımlarına doğru muharrik olduğu ve bu en dışarlak vücut muhitinden asli vaziyetine rücu eden bir güzergahın mevcudiyetini biliyoruz. Burada acaba kanı mı kastediyor? İsim vermeden en kadim ve esaslı öz. Kan mı acaba? Bu bünyenin hayatiyetinin zuhur ettiği bir döngü olup fizyolojide hayat memat meselesidir.
Bu atıf acaba e, ismi verilmeden vücut sıvılarının olduğu çok çeşitli vesilelerle belirtilmiş kan mıdır? Şimdi burada e, atmasyonla bir şey söylemek istemiyorum ama bu konuyu daha iyi bilenler belki biliyordur bunu. Bünyenin en kadim ve esaslı özünü diyor. Bünyenin en kadim ve esaslı özünü mütemadiyen deveran ettiğini ve bu deveranın asli vaziyetinden vücudun en dışarlak kısımlarına doğru muharrik olduğu ve bu en dışarlak vücut muhitinden asli vaziyetine rücu eden bir güzergahın mevcudiyetini biliyoruz. Bu bünyenin hayatiyetinin zuhur ettiği bir döngü olup fizyolojide hayat memat meselesidir. yirmi beşinci kısım. Vücuda musallat olan illetlerin tefrik edilmesinde düşünülmesi mantıklı ölçüt, ölçütler şunlardan ibarettir. Beslenme, teneffüs, vücudun ısıl özellikleri, kanın hususiyetleri, balgami suyukun özellikleri, safranın özellikleri, vücudun suyuklarının her birinin özellikleri, etli dokunun özellikleri, yağlı dokunun özellikleri, veritlerin ve atar damarların özellikleri, hem kas özellikli hem de sinir özellikli dokuların hususiyetleri, kasların, gışaların, kemiklerin, beynin, omuriliğinin, ağızın, dilin, özefagusun ya yemek borusunun özellikleri, midenin, bağırsağın, diyafragmanın, peritoneumun ya karın zarının, karaciğerin, dalağın, böbreğin, vücuttaki işlevi muhtelif kese ve keseciklerin, rahimin ve cildin özelliklerinin mukabilinde düşünülür. Bu unsurlar hem cüz'i olarak mütalaa olunur, hem de teşkil ettikleri sistemlerle kurulan bütünlerin mukabilinde ve yekpare bir sistem olarak da mütalaa edilir. Bunların münferiden ve müştereken ifa ettiği işleyişin ahenkli olduğu halde bünye ahenklidir. Böyle olmadığı kusurlu hallerde işleyişin ahengi kusurlu olur. Şimdi geldik yirmi altıncı baba. Buradan devam ederiz.